onuncu ayeti okuyorum. İleyhi, Allah'a, bak burada da devrik ifade var. Aslında yes'adul kelimut tayyibu ileyhi olması lazım. Ama ileyhi'yi öne almış Allahu Teala. Ona, o izzete, o şerefe yes'adul kelimut tayyibu, tertemiz arı duru kelimeler sadece Allah'a yükselirler. O izzete yükselirler. İzzetin kaynağına yükselirler. Ama vel amelu salihu yerfa'uhu. O kelimeleri yükseltecek olan şey ise salih amellerdir. Salih amel yapmazsanız kelimeleriniz Allah'a yükselmez. Fatır suresinin onuncu ayeti. Bu o kadar açık ki. Şimdi bu ayeti anlasaydık, biz bu ayeti doğru anlasaydık, bu ayetle beraber Fatiha'nın beşinci ayetini mana olarak buluştursaydık, elimize tesbih alıp Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed mi diyecektik? Yoksa o Muhammed'in tebliğ ettiği din için fedakarlık mı yapacaktık? İkinciyi yapacaktık. Ama beleşten işi götürme arzumuz beş yüz defa Allahümme salli ala Muhammed diyorsun. İstesen de artık cehenneme gidemiyorsun. Allahu Teala sana diyor ki ya eyyühellezine amenu, ey bütün iman edenler, sallu aleyhi, Muhammed'e salat edin sallallahu aleyhi ve sellem aleyhisselam. Ona salat edin. Niye? İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Muhakkak ki hem Allah hem melekleri ona salat ediyorlar. Allah'ın ve meleklerin yaptığı türden bir iş istiyor senden Allahu Teala. O salat kelimesinin yardım manasıdır. Allah ve melekleri peygambere yardım ediyorlar. Ey müminler, siz de yardım edin. Biz ne diyoruz? Allahümme salli ala Muhammed. Yok, biz etmeyelim, sen et. Allahümme salli o demektir. Biz etmiyoruz, sen et. Sonra ne diyor? Peygamberimiz kendisine salatü selam getirenleri teker teker tanıyor. Olur. Bunun üzerinden bir edebiyat üretildi. Bu beleş, bu kolay. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Alıyorsun şey, zikir matik. Ya kardeşim Allah'ını seversen ya. Bu ne ne çürümüşlük bu Allah aşkına ya. Zikir etmek her işinde Allah'ı hatırlamak demek. Allah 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 demek değil. Allah'ı hatırlamaktır. Yani Allah'la yaşamaktır. Allah'ı hayatın her anına ve her alanına şahit kılmaktır. Onun şahitliği bilinciyle hayatı yaşamaktır. Zikir budur.
Şimdilerde yapıldığı gibi bir terminoloji Peygamberimiz zamanında yoktu. Yani böyle sahabiler mescidin bir kenarında on bin defa Allah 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 diye tesbih çekmiyordu. Allah Allah deyip savaşa gidiyorlardı. Bir garibanın derdiyle ilgileniyorlardı. Bir yetimin başını okşuyorlardı. Hayatı beraber yaşıyorlardı. Gerçek Allah demek öyle bir fedakarlık gerektiriyordu. Şimdi ne oldu? İşi asıl mecrasından çektik, kelimelere hapsettik. Eylemleri bıraktık, kelimelerle idare, idare ediyoruz. Şimdi bu zihniyet Fatır suresinin onuncu ayetini okur mu? Okumaz. Okumaz. Çünkü yaptığının yetersiz olduğunu anlayacak, başka bir fedakarlık arzu edildiğini fark edecek. E rahatı kim kaçıracak? Adam burayı da cennete çevirmiş, öbür taraf zaten garanti gidiyor. Az farklı bir şey söylediğin zaman da sana ait gelen cümlelerin başında sapık. Nasıl, neye sapık? Nereden saptık? Senin sapkın yolundan saptık. Elhamdülillah. Allah seni de saptırsın. Ne diyeceğiz yani başka? Hakikat bu. Fatır suresinin onuncu ayeti sana insin kardeş. İndirmiyorsun ayeti. Hiç üzerine alınmıyorsun. Bu beni ilgilendirmez diyorsun. Anlamadığın ve yaşamadığın ayet sana henüz inmedi kardeşim. Kusura bakma. Anlamadığın ve yaşamadığın ayet sana henüz inmedi. Gelin ayetleri hayatınıza indirin. Davamız, davetimiz budur. Başka, başka bir derdimiz yok. Herkes gibi, belki herkesten daha çok kulluk yapmaya muhtaç olan biziz. Millete yol tarif edip kendisi kenarda duranlardan değiliz. O yolu birlikte yürüme gayretini ortaya koymak için faaliyeti canına minnet sayan bir hayat yaşamalıyız. Başkalarına tarif et, sen sanki karşı kıyıda duruyorsun. Gelin. Sen neredesin? Fatiha'nın beşinci ayetini mana olarak buluştursaydık, elimize tesbih alıp Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed mi diyecektik? Yoksa o Muhammed'in tebliğ ettiği din için fedakarlık mı yapacaktık? İkinciyi yapacaktık. Ama beleşten işi götürme arzumuz beş yüz defa Allahümme salli ala Muhammed diyorsun. İstesen de artık cehenneme gidemiyorsun.
Allahu Teala sana diyor ki ya eyyühellezine amenu, ey bütün iman edenler, sallu aleyhi, Muhammed'e salat edin sallallahu aleyhi ve sellem aleyhisselam. Ona salat edin. Niye? İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Muhakkak ki hem Allah hem melekleri ona salat ediyorlar. Allah'ın ve meleklerin yaptığı türden bir iş istiyor senden Allahu Teala. O salat kelimesini Allah'ı hayatın her anına ve her alanına şahit kılmaktır. Onun şahitliği bilinciyle hayatı yaşamaktır. Zikir budur. Şimdilerde yapıldığı gibi bir terminoloji Peygamberimiz zamanında yoktu. Yani böyle sahabiler mescidin bir kenarında on bin defa Allah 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 diye tesbih çekmiyordu. Allah Allah deyip savaşa gidiyorlardı. Bir garibanın derdiyle ilgileniyorlardı. Bir yetimin başını okşuyorlardı. Hayatı beraber yaşıyorlardı. Gerçek Allah demek öyle bir fedakarlık gerektiriyordu. Şimdi ne oldu? İşi asıl mecrasından çektik, kelimelere hapsettik. Eylemleri bıraktık, kelimelerle idare, idare ediyoruz. Şimdi bu zihniyet Fatır suresinin onuncu ayetini okur mu? Okumaz. Okumaz. Çünkü yaptığının yetersiz olduğunu anlayacak, başka bir fedakarlık arzu edildiğini fark edecek. E rahatı kim kaçıracak? Adam burayı da cennete çevirmiş, öbür taraf zaten garanti gidiyor. Az farklı bir şey söylediğin zaman da sana ait gelen cümlelerin başında sapık. Nasıl, neye sapık? Nereden saptık? Senin sapkın yolundan saptık. Elhamdülillah. Allah seni de saptırsın. Ne diyeceğiz yani başka? Hakikat bu. Fatır suresinin onuncu ayeti sana insin kardeş. İndirmiyorsun ayeti. Hiç üzerine alınmıyorsun. Bu beni ilgilendirmez diyorsun. Anlamadığın ve yaşamadığın ayet sana henüz inmedi kardeşim. Kusura bakma. Anlamadığın ve yaşamadığın ayet sana henüz inmedi. Gelin ayetleri hayatın onuncu ayeti okuyorum. İleyhi, Allah'a, bak burada da devrik ifade var. Aslında yes'adul kelimut tayyibu ileyhi olması lazım. Ama ileyhi'yi öne almış Allahu Teala. Ona, o izzete, o şerefe yes'adul kelimut tayyibu, tertemiz arı duru kelimeler sadece Allah'a yükselirler. O izzete yükselirler. İzzetin kaynağına yükselirler. Ama vel amelu salihu yerfa'uhu. O kelimeleri yükseltecek olan şey ise salih amellerdir.
Salih amel yapmazsanız kelimeleriniz Allah'a yükselmez. Fatır suresinin onuncu ayeti. Bu o kadar açık ki. Şimdi bu ayeti anlasaydık, biz bu ayeti doğru anlasaydık, bu ayetle beraber yardım manasıdır. Allah ve melekleri peygambere yardım ediyorlar. Ey müminler, siz de yardım edin. Biz ne diyoruz? Allahümme salli ala Muhammed. Yok, biz etmeyelim, sen et. Allahümme salli o demektir. Biz etmiyoruz, sen et. Sonra ne diyor? Peygamberimiz kendisine salatü selam getirenleri teker teker tanıyor. Olur. Bunun üzerinden bir edebiyat üretildi. Bu beleş, bu kolay. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Alıyorsun şey, zikir matik. Ya kardeşim Allah'ını seversen ya. Bu ne ne çürümüşlük bu Allah aşkına ya. Zikir etmek her işinde Allah'ı hatırlamak demek. Allah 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 demek değil. Allah'ı hatırlamaktır. Yani Allah'la yaşamaktır.